Ağrı aslında her ameliyattan sonra olur ama genel anestezi altında yapılan ameliyatlarda zaten ameliyat süresince ağrının olması mevzu bahis değildir. Ameliyattan sonra bir miktar ağrı olur. Onu da şöyle kategorize edebiliriz. E, kas altına konulan protezlerle kas üstüne konulan protezlerde ağrı açısından fark vardır. Yani kas altına konulduğunda biraz daha fazla olabilir bu ağrı. Ama bahsettiğimiz ağrıların hepsi basit ağrı kesicilerle kontrol altına alınabilecek ağrılardır. Her ameliyatta olduğu gibi bu ameliyatlardan sonra da ağızdan alınacak ağrı kesiciler veriyoruz ve o ağrı kesiciler bu ağrıyı kontrol altına alıyor. Zaten ağrı olacaksa da genellikle ilk üç gün hastayı belki rahatsız edebilir. Bu dönemde ağrı kesici kullanması yeterli olur.